Sonra kılarsın. Ha.
Ah! Baba yoksa.
Usta mı geldi yoksa?
Vallahi bugün geleceğiz demişti ama.
Usta jargonunda bugün geleceğiz demek bir anlam ifade etmiyor.
İnşallah odur, ne diyeyim ki.
Gelmişler. Gelmişler.
Bravo, bravo. Vallahi gözümüz yollarda.
Sağ olun, sağ olun. Oo.
Bu tip ne lan bunlar?
Ev çok soğuk.
Hemen de teşhisi koydu bakın.
Ne kadar çirkin olmuşsunuz lan siz.
Gerçekten sizin gelmenizi beklediğimiz kadar şu Saffet'in askerden dönüşünü beklemedik usta.
Ne? Usta değil, Doktor Erdal diyeceksiniz.
Evet. Ben 25 yıl boş yere conta sıkmadım. Kombi doktoru Erdal diyeceksiniz.
Kombimiz ne tarafta?
Şu tarafta efendim.
Gidelim.
Gidin gidin.
Buyurun doktor.
Buyurun, buyurun sayın asistan doktor.
Kombimiz bugün nasıllar?
Ya vallahi bozuk. Hiç tadımız yok.
C35 değil mi?
Evet doktor, C35.
Niye C35 ya? Salgın mı var nedir yani?
Tam tahmin ettiğim gibi. Tüketici hatasından dolayı arızalanmış.
Beyefendi yani biz bu kombiyi sadece açıyoruz ve kapatıyoruz hani. Ne gibi bir kullanıcı hatası etmiş olabiliriz ki?
Benden önce gelip kendini kombi doktoru zanneden bir densiz vidaları yanlış sıkmış olabilir.
Bu daha hiç değişmez ha. Hep kendinden önceki ustalar da suç, yemin ediyorum.
Ah, sıkma pompası arızalanmış. Değişim yapmamız şart.
Doktor, metanetini koru ama bunların malzemesi zor bulunuyor.
Nasıl zor bulunuyor, nasıl zor bulunuyor İsmail? Aa!
Beyefendi daha yeni zor bulunuyor dedi. Vurmasak mı acaba?
Ne yapacağız şimdi?
Bu kombiyi tamir etmeniz lazım doktor. Çocuk hasta ölsün.
Ne yapın ne edin bu kombiyi bugün tamir edin.
Edeceğiz. Edeceğiz. Analar üzülmeyecek. Babaanneler üzülmeyecek. Evlatlar üzülmeyecek. Edeceğiz. İsmail, lehim yapmamız lazım.
Ah doktor, bu çok riskli.
Ah, sana lehim yapmamız lazım dedim, hadi.
Pekala.
Doktor iyi misin?
Anahtar.
Anahtar.
Güzel. Conta.
Conta.
Lehim.
Doktor, bu kombi bunu kaldıramaz.
Sana lehim dedim.
Ya!
Çok heyecanlı değil mi ya?
Ya anne dizi mi izliyoruz bir dur ya?
Haydi koca oğlan, bar basıncını ayarla. Bar basıncını ikiye getir.
Doktor önce bir terini alayım, dön arkanı.
Oğlum önden al bari.
Tabii doktor. Pardon.
Bar basıncını 2'ye getir.
1 bar, 1,5, 1,75.
2 dedim.
Ah! Evet, ateşlemeye hazır.
Ah! Hayır, genleşme tankı.
Çek.
Gaz valfi.
Aktif.
Bana.
Okey.
Şimdi ateşlemeye hazır mı?
Evet, hazır.
Bekle. Bekle dediğim zaman yap, bekle.
Tabii.
Bekle.
Şimdi yapıyorum o zaman.
Bekle.
Şimdi yapıyorum. Evet.
Aa, şimdi değildi. Kombiyi kaybediyoruz.
Ah! Çalışıyor. Ah!
Bravo size.
Ah!
Allah'ım sana şükürler olsun. Oh Allah'ım şükürler olsun.
Üşümüyorum.
İşte bazı kahramanlar pelerin takmaz anne. Baba, babacığım.
Oğlum.
Gel evlat.
Kızım, kızım bu hissettiğim bu his bu nedir bu? Sıcak. Allah size razı olsun. Anne kalk anne.
Ne demek anacığım? Yerimizde kim olsa aynı şeyi yapardı. Aferin koca oğlan. Hadi gidelim İsmail.
Evet. Abi 6400 lira.
Ne? Ne? Oğlum 5 dakikalık işlem yaptın. Ne 6500 lan?
5 dakika değil. 24 yıl artı 5 dakika.
Beyefendi alt üstü bir lehim yaptık ya. Şimdi beni yeme ha.
Ama doğru lehimi bulana kadar binlerce lehim yaptım.
Doktor gitmemiz lazım.
Doğru söylüyorsun. Şu an soğuktan üşüyen, bize ihtiyacı olan binlerce ana, bacı ve kardeş var. Yürü gidelim İsmail.
Abi sen ödemeyi yaparsın.
Pardon. QR'la ödeme yapabiliyor muyum?
Tabii ki de abi. QR orada abi.
Adam QR'ı çatalına koymuş onu.
Abi fotoğraf çektim.
Çekmeyecek miydi?
Yok abi niye fotoğraf çekiyorsun? Okutacağım onu. Abi onu bir silsene sen önce.
Sildim.
Abi son silinenlerden de.
Onu nasıl anladın ya?
Abi çatalım orada duruyor, gözünü seveyim. Okut sadece abi.
Tamam.
Hadi böyle zor oluyor. İyi günler.
İyi günler. Bunlarınki de ne ama canım? Yani sanki bana gezegen keşfettin. Yani bir kombi tamir ettin alt tarafı.
Benim altım ısındı ama oğlum. Allah razı olsun.
Ben de büyüyünce kombici olacağım. Soğuktan donan insanlara yardım edeceğim. Çatalıma QR yapacağım.
Aslan torunum benim.
Sağ ol baba.
Ya her şeyi bu kadar büyütmeyin ya, lütfen ya.
Ya büyütelim. Yeter büyütelim artık.
Büyütelim hanım, büyütelim.
Kombiciler.
Tesisatçılar, elektrikçiler, ustalar, ustalarımız. Biz evlerimizdeki konforu sizlere borçluyuz. Siz olmazsanız biz nasıl yaşarız ha? Ama bir de vaktinde gelin be.